Arkadaşlar, bugün toka düzenleme videosu çekiyoruz. Bunlar Mira'nın bugün aldığı tokalar. Kelebek tokaları. Bunlar mezuniyet tokalarımız. Böyle bağlamalı. Bu unicornlu tacımız. Bunlar da anahtarlıklarımız.
Baba. Baba.
Biri kedili, biri gökkuşaklı.
Baba.
Ne kadar çok Mira. Bu da köpek.
Bu da gökkuşağı.
Evet. İki tane de kedi var. Bu kadar Mira. Bunlar da iki tane arılı tokalarımız. Başka var mı? Bunlar da kiraz tokalarımız. Bunlar da bugün alındı. Tamam. Var mı başka? Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.